Arkadaşlar şimdi bu hareketin size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi elinize herhangi bir desteği alıyorsunuz. Ben ki bu yani fark etmez. Şimdi bu desteği böyle ortadan ikiye bölüyorsunuz. Böyle yani. Şimdi şöyle bir tutuşunuz olması lazım. İki elde de. Ama ilk önce şöyle her iki elinizde de şöyle saymayı bilmeniz lazım yani. İlk önce bak şöyle. Bunu bildikten zaten sonra bu zaten yapa yapa alışacak. Böyle yaptıktan sonra şöyle bir tanesini geri biraz zaten öbürü oluyor. Şöyle aşağıya birazcık hafif bırakıyorsunuz. Tekrardan yapıyorum. Kestiniz. Aldınız. Şu pozisyon iki el bak şu. İki el şurada. Bu eli şuraya koyuyorsunuz. Gözüküyor mu? Bu elinizi buraya koyuyorsunuz. Aynısını buraya yapıyorsunuz. Sonra bir tane bırakın. Yaptıktan sonra böyle bir daha yapıyorum. Bunun farklı şekilleri de var. Böyle yaptıktan sonra bak şu iki eli şu iki parmakla bastırıyorsunuz. Sonra şu aşağıdaki elleri, şu elleri salıyorsunuz. Birazcık salıyorsunuz. Hepsi aşağı düşüyor zaten. Ve bu videomuz bu kadardı. Öğrenmediyseniz tekrardan video çekerim. Bu kadar.